Ne güzel insanlarsınız. Konya çok şanslı. Bu toprakların vicdanı, bu toprakların erdemi, bu toprakların ahlakı belki de doğum yeridir Konya. Çünkü burada Hazreti Mevlana yaşadı. Hazreti Mevlana'nın şehrindeyiz. Sevginin, hoşgörünün ve kardeşliğin şehrindeyiz. Bugün bir kez daha, bir kez daha ülkemizin manevi merkezinde olmak, siz değerli Konyalılarla birlikte olmaktan çok mutluyum. Çok mutluyum. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Şimdi, şimdi tabii ki konuşmamda birçok şeye değineceğim. Ama beni bu meydanda dinleyen hemşerilerimden, dostlarımdan, sevgili çocuklardan, gençlerden, hanımefendilerden ve beyefendilerden isteğim şu. Gençler, sizlerle beraber bu memleket coşacak, coşacak, coşacak. Sizlerle beraber, bu milletin evlatlarıyla beraber coşacak. Bakın, yedi tavsiyeyi en iyi Konyalı bilir. Cömertlik ve yardım etmede akarsu gibi ol. Şefkat ve merhamette güneş gibi ol. Başkalarının kusurunu örtmede gece gibi ol. Hiddet ve asabiyette ölü gibi ol. Tevazu ve alçak gönüllülükte toprak gibi ol. Hoşgörülükte deniz gibi ol. Deniz gibi ol.
Ya, ya olduğun gibi ya da göründüğün gibi ol. Bu sözlere hayatım boyunca layık olmaya çalıştım. Layık olmaya Konya'da, Mevlana'nın memleketinde söz veriyorum. Layık olacağım, layık olacağım. Tabii birleşeceğiz. Öyle bir birleşeceğiz ki, öyle bir birleşeceğiz ki adı ne biliyor musunuz? seksen altı milyonun birleşmesi, seksen altı milyon. Bir kişi bile açıkta kalmayacak. Bir kişi bile dışarıda kalmayacak. Bir kişi bile soğukta kalmayacak. Herkesi kucaklamaya geliyoruz. Herkesi kucaklamaya geliyoruz. Sizlere Erzurum'dan selam getirdim. Sizlere, sizlere, sizlere hayır, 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 hayır. Hayır. yüz elli kişiyi, yüz elli iki yüz kişiyi yuhlamaya bile değmez. Hepsini konuşacağız. Hepsini konuşacağız. Size Can'ın dadaşların, Nene Hatun'un torunu Erzurumların selamını getirdim. Çorum bana taş atılmadı, millete taş atıldı, millete. Millete taş atıldı. Demokrasiye taş atıldı. Sivas'ta ve Çorum'da miting yaparken bir haber aldık. kırk elli belediye otobüsü aynen böyle miting yapacağımız alana belediye tarafından çekildiğini öğrendik. Provokatörler, bakın arkadaşlar, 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 provokatör, provokatör olacak. Bakın aranızda da olabilir. Zor zamanlardayız. Zor zamanlardayız. Bakın sevgili gençler, sevgili arkadaşlar, sizi provoke etmeye kalkanlar olacak. Ama burada bir genç hanımefendinin yazdığını okuyayım mı size?
Onlar taş atsın, biz gül ile cevap vereceğiz. Herkes kendine yakışanı yapar. Herkes kendine yakışanı yapar. Bakın, bakın aldatanı da, aldatılanı da, aldatanı da, aldatılanı da biz iyileştirmeye geliyoruz. Kötülükleri, kötülükleri yenmeye, iyilikleri bu memlekete kazandırmaya geliyoruz. İyilik kazanacak, iyilik kazanacak. Bu memleketin, bu memleketin insanları her daim iyiliğin kazanmasını sağlamıştır. Bakın Çorum ve Sivas'ta beş üç yüz otobüsü oraya yığdılar. Konya valisi beş bin otobüsle beş bin polisimizle bize hiçbir sorun olmayacağı teminatını verdi. Sonra Erzurum, özür diliyorum Erzurum. Ben bu arada Konya'nın Konya'nın bütün burada görev yapan canım polislere ayaklarına taş değmesin. Bu süreci hazırlayan, bu süreci hazırlayan bütün emniyet görevlilerine, mülki amirlerine teşekkür ediyorum. Hepsinin ailelerine selamlarımı, sevgilerimi iletiyorum. Erzurum'da bize teminat verildi. Erzurum'da yola çıktık, havalimanından yola çıktık. Giderken, giderken yolda biz ne yazık ki bir emniyet tedbiri görmedik. Ve, ve malum izlediniz, otobüsümüz böyle vatandaşlara seslenirken yüz elli iki yüz kişi öbür taraftan üstümüze taş atmaya başladılar. Gözümün önünde, gözümün önünde çocukların, kadınların ve yaş almış insanların yaralandığını gördüm. Ve sükunete davet ederek, emniyeti de göreve davet ederek, valiyi, emniyet müdürünü göreve davet ederek oradan ayrılmak ve orayı bir şekilde E, tedbirleri alma konusunda oradan ayrılmak zorunda kaldım. Bakın, Türk bayraklarıyla milletini selamlayan benim güzel insanlarıma taş atan bu yüz elli iki yüz kişinin Erzurumluyla zerre ilgisi yoktur. Zerre ilgisi yoktur.
Soysuzdur onlar, soysuz.
Ve bu, bu ortamı, o meydanı taşlarken süreci seyreden, seyreden ve bir şey yapamayan emniyet güçlerine emri veren emniyet müdürüdür. Başka kimse olamaz. Çok net. O da o gün orada yaşananlarda yüzü kızarık, ağzı kuruyarak öfkeli konuşan bir belediye başkanı vardı. Kendisini tanırım. Bakın, ne belediye başkanı, ne vali, ne de emniyet müdürü Erzurumlu'ya yakışmayan davranışlarda bulunmuştur. Yakışmamıştır. Hakiki Erzurumların nasıl üzüntü duyduğunu dünden beri beni arayan Erzurumlardan yaşıyorum. Bu demokrasi ve kardeşlik düşmanları şehre değil kara leke, toz bile konduramazlar. Ben Erzurum'u bilirim. Erzurum'un, Erzurum'un nasıl bir şehir olduğunu bilirim. Benim çocukla, çocukluğumdan beri bağımın olduğu Erzurum'u bilirim. Akrabalarım vardır, hısımlarım vardır, ilişkilerim vardır. Bu konunun, bu konunun Erzurumlu'yla zerre ilgisi yoktur. Ama şunu söyleyeyim, bu kirli kışkırtmaya kapılıp o taşları atan o genç kendini bilmez evlatları bile biz tedavi etmeye geliyoruz biz biz. Onları bile biz tedavi edeceğiz.
Hizbullah'ın yoluna getireceğiz. Mecbur gelecekler yola. Çaresi yok. O zaman Tayyip'in çatmış uşakları.
Onların içindeki yurtseverliği, iyiliği ortaya çıkaracağız. Her gencin bu ülkenin karanlık ve güç odaklarının elinde hayatlarını perişan etmelerine asla müsaade etmeyeceğiz, asla.
O gençleri kışkırtan makam ve mevki sahiplerini, o gençleri aldatan, yanlış yönlendiren mevki ve makam sahipleri, bakın bunun içinde parti başkanı da olabilir, adı neyse, makamı neyse, kim olursa olsun, bakanı, valisi, şusu busu, on dört Mayıs'ta evine gidecek, evine gidecek, evine gidecek.
Helal, onlar gidecek.
Bunu niye yapıyorlar biliyor musunuz? Bir avuç insanın çıkar dünyası bitiyor. Bir avuç insanın sömürdükleri memlekette o kapılarını kapatan bir millet geliyor. Onun için çıldırdılar. Çıldırdılar, çıldırmaya devam etsinler. Onları çıldırtacağız. Onları çıldırtacağız. Ama millet kazanacak. Onların, onların taşları bu memleketin insanına, bu milletin huzuruna, bu milletin hoşgörüsüne atılmıştır. Göreceksiniz. Sakın korkmayın. Sakın korkmayın. Cesaret, cesaret nereden gelir biliyor musun? Sevgi pıtırcığı olmaktan gelir, sevgi pıtırcığı olmaktan. Benim en büyük cesaretim ne biliyor musunuz? Benim en büyük cesaretim Allah şahit biliyor. seksen altı milyon insanı tek tek sevmiyorsam namerdim. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi çok seviyorum.
Abla nereye gidiyoruz?
Kışkırtıcılar önce sandıkta milletten alacakları o dersi alacaklar. Sonra da her birisi yaptıkları yanlışlardan, ihanetlerden ötürü bağımsız mahkemelerde yargılanacaklar. Bu işin sonunu bırakmayacağız.
Yargılanacaklar.
Bu ülkeye yirmi birinci yüzyıla yakışan, bu ülkeye ve bu millete Cumhuriyet'in ikinci yüzyılına yakışan cesur demokrasiyi getireceğiz, getireceğiz, getireceğiz.
Bu yaşadığımız devlet yöneticisi aklı değişecek. Doğruyu yapan, fikrini söyleyen, fikrini özgürce tartışan devlet insanı, devlet adamı olma bilinci gelecek. on beş Mayıs'tan sonra valiler devletin valisi olacak. Emniyet müdürleri devletin emniyet müdürü olacak. Bunlar bugüne kadar milleti fakirleştir, cahilleştir, böl, parçala, yönet devri yaptılar. Bu devri sona erdireceğiz. Sona erdireceğiz. Ben, ben sevgili gençler, ben meydana çıktığımda ilk ne söyledim? Ben sırtımı bu memleketin gençlerine yasladım, gençlerine. Gençlerine yasladım. Bak bir genç kardeşim de burada yazmış. Biz adalete susamış, demokrasiye, demokrasiye inancı tam Türk gençliğiz. Türk gençliğiz. Ötesi yok. Ötesi yok. on beş Mayıs'tan sonra göreceksiniz, muhalif siyasiler konuşmakta özgür kalacak. on beş Mayıs'tan sonra siyasiler hangi partiden olursa olsun düşüncelerini ifade edebilecek. Onlara ne el kalkacak ne taş atılacak. Ne polisler, ne savcılar, ne de hakimler engel olmayacak. Sevgili vatandaşlarım, sokaktaki kandırılmış, aldatılmış bir avuç kızgın gruba, azgın gruba aldanmayın. Onlarla sakın, onlarla sakın kavgaya girmeyin. Hiç umursamayın. Sevgili gençler, hiç umursamayın bakın. Hiç umursamayın. Hayır, hayır, hayır. Hiç umursamayın. Hiç umursamayın, hiç umursamayın. Bakın beni dinleyin. Sevgili gençler, Konyalılar hiç umursamayın. Sakin olalım, sakin, beni dinleyin, beni dinleyin gençler. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz?
Sabrımızı korumaya var mıyız? Sabırlı olacağız, tamam mı? Hoşgörülü olacağız. Kızgınlara kızgınlıkla cevap vermeyeceğiz. Az önce Mevlana'nın tavsiyelerini okudum. Ne yapacağız? Sandıkta sözümüzü söyleyeceğiz. Sandıkta, milletin sözü sandıkta. Tek bir oyumuzun heba olmamasını sağlayacağız. Ne kadar kaldı? Bir hafta kaldı, bir hafta, bir hafta. Bir hafta sonra, bir hafta sonra kışkırtıcı, bölücü, saldırgan diller, akıllar evine gidecek, mahkemede hesap verecek. Oylarımızı bölmeyeceğiz Konya. Oylarımızı bölmeyeceğiz. Bu işi ikinci tura bırakmayacağız. Kaybedecek, bu milletin kaybedecek bir günü bile yok. Bu bitmiş iktidar, çürümüş yönetim anlayışıyla biz mücadelemizi iktidara gelince vereceğiz. Yapacak çok işimiz var, kaybedecek bir dakikamız bile yok. Ne yazık ki bu sistem memleketi berbat etti. Bakın söyleyeyim, dün ben Erzurum'daydım. Erzurum'da neyi konuşacaktım biliyor musunuz? Erzurum, geçmişte Doğu'nun Paris'i, canım Erzurum seksen bir il arasında ekonomik olarak altmış ikinci sırada, altmış iki. Devlet orayı ihmal etmiş. Ama biz bu devletin, bu hükümetin ihmal ettiği ne var ise onları iyileştireceğiz. Çok şükür kısa sürede iyileştireceğimize inanıyorum. Göreceksiniz sevgili Konyalılar. Çok çok coğrafyamızın her köşesinde insanlarımızla buluştuk. Bu arada beni dinleyen hanımefendilere, evlerinden beni dinleyen hanımefendilere çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Artık millet ne istiyor biliyor musunuz? Vallahi de billahi de huzur istiyor. Anneler sabah kahvaltısına huzurlu oturmak istiyor. Çocuğuna peynir, süt, yumurta yedirmek istiyor. Babalar bakkala, markete huzurla girmek istiyor. Geleceklerinden kaygılanmayan bir hayat yaşamak istiyor gençler. Esnaf, sanayici, işçi, memur, emekli, herkes huzur istiyor, herkes. Herkes huzur istiyor.
Arkadaşlar, arkadaşlar buraya bakın, buraya bakın. İlgilenmeyin hiç, ilgilenmeyin. Arkadaşlar, arkadaşlar siz beni dinleyin. Memur Bey, orayı provoke eden arkadaşı lütfen götürün. Orada muhafaza etmeyin. Lütfen, lütfen, lütfen. Ayıptır. Ayıptır. Burayı dinleyin arkadaşlar, burayı dinleyin. Edirneli, Vanlı, Trabzonlu, Adanalı, Konyalı, Rizeli, Erzurumlu, herkes ama herkes huzur istiyor, barış istiyor. Bunlar, bunlar şöyle istiyor bir avuç insan. Millet kavga etsin istiyor. Çünkü millet kavga etmezse, huzur ve barış içinde yaşarsa bu iktidarın iktidarda kalma şansı yok. Gidecekler, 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 gidecekler. Bakın size bir örnek vermek istiyorum. Gençler beni dinleyin. Lütfen beni dinleyin. Bakın bu önemli. Birbirini tanıyan iki Konyalı hemşerim olsun. Bunlardan birisi Kılıçdaroğlu'na, birisi de Erdoğan'a oy vereceğini birbirlerini tanıyorlar. Bakın bu iki Konyalı'dan birisi öbürünün kapısını çalsa, hemşerim benim bir derdim var, beni dinleyebilir misin derse, Allah aşkına öteki Konyalı hiç konuşmadan onun suratına kapıyı kapatır mı? Kapatmaz. Bu iktidar kapatsın istiyor işte. Bu iktidar kapatsın istiyor. Ama benim milletim, benim milletim siyasi görüşü ne olsun olsun kucaklaşmayı başaracak. Kucaklaşmayı, bir arada olmayı başaracak. Bu milletin birliğini, dirliğini, bir arada olmasını bozmaya çalışanlar da evine gidecek, evine gidecek.